Şimdi hızlıca yukarıdaki Dragon Cannoli'yi alalım abi. Dragon Cannoli'yi şöyle cukkalayalım be. Tamam, bu 3 pet yeter herhalde arkadaşlar ya. Şöyle bir anda hop bloğu koydum bir anda abi. Oh bir dakika abi, şu an aldık. Tamam, şu an başladı arkadaşlar. Şu an başladı. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan karşınızdayım ve bu bir scam videosu abi maalesef ki. Geçen videoya gerçekten çok güzel bir ilgi gösterdiniz. Bu yüzden tekrardan çekme kararı aldım. Aslında tekrardan çekme kararım şu şekilde oldu arkadaşlar. Niyazi hatırlarsanız geçen videoda scam şakası yapmıştık. Ve Niyazi şu anda Dragon Cannoli almış abi. Dragon Cannoli'sini alacağım. Bakalım bu sefer ağır bir tepki vermesini bekliyorum. Çünkü Dragon Cannoli düşük bir pet değil arkadaşlar. Yani oldukça değerli bir pet. Zaten indekste de yerini biliyorsunuz arkadaşlar. Bayağı bildiğin şu anda Secret'ların en iyi Secret'ı. Bu yüzden şimdi Dragon Cannoli aldığı için o da bir tane daha scam şakası yapmak istiyorum. Bir tane yaptığım için belki ikinciyi tahmin etmiyordur diyelim abi. Umarım anlamaz yani. Bu videoyu sizden rekor bir hype bekliyorum arkadaşlar. Çünkü bu videoda Gold Garam çekilişimiz var. Gold Garam çekilişine katılmanız için yapmanız gerekenler: kanala abone olmadıysanız abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve videoya hype basmayı unutmayın. Bir de yorumlarda Roblox isminizi yazarsanız çok sevinirim. Rekor bir beğeni bekliyorum arkadaşlar sizden. Böyle 3-4 bin belki 5 bin beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Ve yakın zamanda biliyorsunuz arkadaşlar 50K abone olduk. Hepinize teşekkür ederim desteği için. O zaman hazırsanız scam videomuz başlasın abi. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi Niyazi sunucuya giriş yaptı ve Niyazi şu andan olaydan hiçbir haberi yok abi. Yukarıda gördüğünüz gibi bir tane Dragon Cannoli'si var. Ondan sonra burada yeni gelen petten var. Bir sürü petten var abi. Görüyorsunuz zaten geçen videoda sizlere göstermiştim. Şimdi Niyazi'nin haberi olmadan arkadaşlar bu Dragon Cannoli'yi alacağım. Yani aldıktan sonra bu arada sunucudan direkt bloklayacağım abi. Şöyle direkt tak diye bloğu koyacağım. Bu sefer belki daha da inandırıcı olur abi. Çünkü şu anda sadece Dragon Cannoli'yi alıp başka video çekeceğimi düşünüyor. Ama bloklayıp böyle bir de sunucudan banlarsam abi bakalım bu sefer gerçekten inanacağını düşünüyorum ben. Ondan sonra tepkisini ölçmek için zaten geri açacağım ve petini geri vereceğim abi. Şimdi hızlıca yukarıdaki Dragon Cannoli'yi alalım abi. Dragon Cannoli'yi şöyle cukkalayalım be. Abi güzel ya. Vallahi çok güzel pet bu arada. Bu arada arkadaşlar geçen videoda Aquatic Base yaptım. Şöyle sizlere de göstereyim. Şöyle hop bir anda Dragon Cannoli'mizi koyduk. 250 milyonluk Dragon Cannoli abi. Oğlum çok güzel pet ya. Şimdi Dragon Cannoli'yi scamlediğimiz zaman var ya kafayı yiyecek. Bak şuradaki yukarıdaki diğer petleri de alayım ben. Bunları alacağım bilmiyor bu arada. Bir dakika, bunları da alırsam daha da inandırıcı olur, bir saniye. Şu an bunları alacağım bilmiyor arkadaşlar. Şu an tepki vermedi. O yüzden alacağım. Bir dakika, şunu da almak istiyorum ben. Yani ne kadar fazla petini alırsam o kadar daha iyi olur diyecektim. Ya zaten Dragon aslında tek başına yetiyor arkadaşlar. Yani Dragon zaten çok değerli. Tamam, bu 3 pet yeter herhalde arkadaşlar ya. Şöyle bir anda hop bloğu koydum bir anda abi. Oh bir dakika abi, şu an aldık. Tamam, şu an başladı arkadaşlar. Şu an başladı. Hemen gidip sunucudan da banlayacağım bu arada. Bir dakika, Discord sunucumuzdan da banlayalım. Şu an ne oldu? Serverdan düştüm abi falan dedi. Hop engeli koyuyorum arkadaşlar. Şöyle engeli koydum. Tamamdır, gitti. Vallahi gitti şu an. Engeli de koydum arkadaşlar. Hatta Cream ekibinden de çıktım arkadaşlar. Bir dakika, orada da vardı. Cream ekibinden de çıktık. Şimdi sunucudan da banlıyorum abi disk şeyden. Hop şöyle yasakladım abi sunucudan da. Tamam arkadaşlar, şu an komple gönderdik. Her yerden hiçbir türlü bana ulaşamaz abi. Her yerden yolladık onu. Şu anda Dragon'a çöktük gibi bir şey oldu arkadaşlar. Yani şu an Dragon bizde. Şu an bunları yaptığımız Ya yapmamızın sebebi arkadaşlar inandırıcı olsun, anladınız mı? Geçen videoda çünkü ben bunları yapmamıştım. Yani ne sunucudan engelledim, ne blokladım, ne sunucudan blokladım. Hiçbir türlü bir şey yapmadım arkadaşlar. O yüzden şimdi her şeyi yaptım. Yani bu sefer inanması %100 arkadaşlar, anladınız mı? İnanmama ihtimali yok abi. Çünkü her yerden engelledim, her şeyi yaptım. Yani sadece Cream ekibinde vardı bir de ekstra, orada o gruptan da çıktım zaten. Şu an hiçbir şey de yok. Zaten Niyazi'nin de bloğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bloklu, hop buraya da çarpıyı koyduğumuz zaman her şey bitti abi. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan sunucuya giriş yaptım. Bu arada oha, balık tutma etkinliği ve radyoaktif etkinlik başladı. Oha. Neyse Niyazi biraz takılsın abi. Ben de şuradan birazcık balık tutayım ya. O sırada beklesin abi. 10-15 dakika beklesin. Daha çok inandırıcı olur. Şöyle balığımızı tutalım biz de. Takılsın abi, ne yapalım ya. Bir çaldık zaten petini. En azından şöyle birazcık balık tutalım. Belki güzel bir şeyler tutarsak ona hediye ederiz yanında, anladınız mı? Şöyle hop çektim bir anda Beluga Beluga geldi. Tamam, çok güzel. Aa bir dakika, petini vermiş gibi yapıp Beluga Beluga <laughs> vereyim bir anda petini. Oha çok güzel olur. Abi Beluga Beluga vereyim değil mi? Senin dragon buna dönüştü falan diyelim. Bir dakika, tamam öyle yapacağım bir saniye. O efsane fikir geldi aklıma şu an var ya. Şöyle seriden hemen tutalım balıklarımızı falan. Senin petler buna dönüştü falan deriz abi. Hop bir tane daha çektim. Orkalita orkala, tamam çok güzel. Bir de orkalara orkala çıkarırsak bu üçünü verelim direkt aynı petlerin yerine. Şöyle fırlatıyorum abi tekrardan. Fırlat bakalım. Hadi bir tane orkalera orkala lazım. Hadi bismillah. Hadi çekelim bir tane orkala da ondan sonra verelim direkt petlerini geri. Trippi troppi çıktı. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan bir de radyoaktif. Abi vermesi yok mu bir anda sıraya? Bir tak diye bastım. Ah be, vermedi. Secret Lucky Block gelseydi radyoaktif verirdim ona ama neyse vermedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradaki petleri hemen bir aktarayım abi. Aktardıktan sonra buradaki 3 pet senin 3 petin oldu diyelim. Yani dönüştü diyelim. En azından şu Trippi Troppi şeye dönüştü diyeyim. Dragon Cannoli oldu diyeyim. Beluga Beluga bu oldu diyeyim. Ondan sonra <laughs> Orkala da bu oldu diyeyim. Üçünü de farklı vereyim abi. Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz gibi petlerin hepsini yan hesabıma aktardım. Dragon Cannoli, Fragram, evet, Latako Combination burada. Şimdi petlerini bunları aynı yerine koyacağım ve ondan sonra da abi götüreceğiz bakalım. Bir de ilk başta tepkisini ölçeceğim. Ondan sonra işte böyle çok fazla kızmaya başlarsa gideceğim, geri vermiş gibi yapacağım, bunları vereceğim. Ondan sonra gerçekten tepkisini çok fazla merak ediyorum. En sonunda zaten kendi petlerini direkt geri vereceğim. Şöyle hemen bunu da buraya koyalım abi. Tamamdır. Ondan sonra şimdi hadi bakalım gidelim konuşalım Niyazi ile. Arkadaşlar bu arada Niyazi'nin yan hesabı vardı. Ben onu unuttum abi. Bir dakika. Nazmiye diye bir tane yan hesabı vardı. Oradan yazdı. Ben de olayı sanki bilmiyormuş gibi yapayım da sanki benim yerimde farklı biri varmış gibi falan yapayım abi. Bakalım ne tepki verecek. Abi çok merak ettim şu an, Dragon'unu falan şey yaptım. Petimi versene dedi. Ne peti oğlum falan diyorum. Oğlum bir dakika, şu an bilmiyormuş gibi yaparsam daha çok inandırıcı olur bu arada. Onu fark ettim şu an. Yani ikilemde kalır. Ya benim yerimde başka biri vardı ya da ben bilmiyormuş gibi yapıyorum scamleyip. Anladınız mı? Daha bir dalga mı geçiyorsun sen benimle, ne demek ne tepe aldın ya Dragon'umu. Ne Dragon'u oğlum, ben bir şey almadım, ben yeni uyandım falan yazdım abi. Bir dakika şu an ne oluyor lan, ne demek almadı diye büyük harflerle oha bir dakika tepki vermeye başladı. Dragon da tepki veriyor. Lan ne demek almadı anlamadın abi, mal mısın sen dedi bana. Abi mal mısın sen dedi bana. Bir dakika hey hey ne diyorsun oğlum, anlamıyorum falan. Neyini anlamıyorsun ama? <laughs> Oğlum küfür etmeye başladı. Bir dakika bir dakika. Sunucudan banladı falan dedi. Ben banlamadım, yeni uyandım falan. Hala bilmemiş gibi şey yapıyor. Ne yeni uyandın ya? <laughs> <laughs> Oğlum şu an çok fena sinirlendi ha. Dragon'u dızladığım zaman bir de blokladım ya. Bu sefer kesin inandı var ya, kesin inandı ha. Bak inanmama şansı yok yani, öyle söyleyeyim. Şu anda petimi aldım, bir de gidiyorsun dalga geçer gibi konuşuyorsun ama vallahi yeter lan, ben pet almadım oğlum falan yazdım. Engelimi açar mısın? Arkadaşım peti falan verdi, Dragon'u falan verdi dedi. Ne Dragon'u falan dedim ben de hala bilmiyormuş gibi yapıyorum ya bir de. Engelli misin sen dur yazdım abi bir dakika. <laughs> Oğlum çok kötü oldu bir dakika, şu an birazcık farklı oldu. Neyse dur. Bu arada engelli misin sen dememin sebebim şu arkadaşlar. Abi açsana engellediği için yani şey dalga geçmek mabında söylemiyorum arkadaşlar, bilginiz olsun. Yani yanlış anlayan arkadaşlar çıkmasın diye bu bilgilendirmeyi yapıyorum bu arada, yanlış anlamayın arkadaşlar. Abi kaç saattir yazıyorum engellemişsin abi falan dedi. Bir dakika abi, öyle bir şey yok kardeşim, öyle bir şey yok. Ben engellemedim seni. Oğlum ya sesli olsaydı bunlar var ya çok güzel olurdu da arkadaşım maalesef sesi yok abi. Yani ses mikrofonu var aslında ama müsait değil maalesef. Kayıt aldım ki bekle sen dedi bana. Ne kaydı lan, ben bir şey almadım abi, petimi çaldın <laughs> kaydı <laughs> Oğlum ya bir dakika. <laughs> Abi lütfen ver ya dedi. Neyse abi yap, artık söyleyelim ya bence, ne diyorsunuz? Tamam gel vereyim hadi falan dedim. Abi gerisi senin olsun, Dragon'u ver dedim. Oy olur, anlaştık. <laughs> Petlere de çöktüm abi, tamam çok güzel. Niyazi'nin şeyini açalım hemen. Şöyle bloğunu kaldıralım abi geri, engelini kaldır dedim. Burada da en son ne oldu serverda düştüm abi yazmış ya bir de kardeşim oğlum ya şaka gibi yemin ederim. Şimdi gideceğim o diğer 3 peti vereceğim arkadaşlar. Senin petler buna dönüştü falan diyeceğim. Yalvarırım ver şunu, ben sana ne yaptım, sana güvendim bir tek senin yaptığına bak dedi. Güvenin sonucu dragon kaptırma işte, öyle düşün falan dedim ben de abi şu an. Şu an vereceğim diyor baba, daha da çok üsteliyor abi. Neyse verelim ya, neyse yeter bu kadar bence. Gel vereceğim petlerini gel dedim abi. Şimdi gidip petlerini vereceğim ama diğer petlere dönüşmüş hallerini vereceğim. Şimdi bakalım ona tepkisi ne olacak, onu merak ediyorum şu an. Evet şu an sunucuya girdik abi. Bu arada 2 dakikası kalmış. 13 dakikadır demin şeyle konuşuyormuşum Niyazi ile, onu fark ettim. Oğlum 13 dakikadır ne konuştuk biz? Şimdi gelsin abi, buradaki petleri göreceğim. Şu Dragon Cannoli arkadaşlar. Buradaki Programa and Chokrama. Buradaki de Latoka Combination <laughs> arkadaşlar. Bu üçünü vereceğim. Şimdi bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Oğlum çocuğu blokladık lan, doğru unutmuşum. Blokladuydum abi, onu aç sana bir daha göre Allah belasını versin dedi. Ama geri vereceğim petleri zaten ya. Çocuk şakayı da şey yapma. Abi çok kötü oldu ya. Çocuğun güvenini kırıyoruz böyle yapa yapa abi. Neyse yapacak bir şey yok zaten, videodan sonra anlar artık. Evet arkadaşlar Niyazi şu anda giriş yaptı. Petlerini görecek şimdi abi. Hadi bakalım. Şuradaki Dragon Cannoli'yi görünce çok merak ediyorum ne tepki verecek. Gel al petlerini dedim abi. Şöyle gittim yanlarına. Gelsin alsın abi oradaki petleri şimdi. Petler nerede diyor, burada dedim abi. Oha Black Hole falan atıyor bana oğlum. Hey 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 sakin ol kardeşim, sakin ol. Alsana oğlum petlerini. Çocuk beni kovalıyor. <laughs> Çocuk beni kovalıyor. Hey hey. Alsana oğlum petlerini, Dragon Cannoli işte yazdım. Bak burada Trippi Troppi'yi gösteriyorum şu anda. <laughs> Sen şerefsiz birisin diyor.
Oğlum ya. Abi böyle bir şey olamaz. Çocuk var ya şu an bana aşırı kuruldu. Bak Beluga Beluga'nın önünde duruyor. Aa çalıyor lan, petimi çalıyor. İyi tamam, petini alsın abi. Götürsün götür al götür. <laughs> Açtım kapıyı. Heh, arkadaş isteğini kabul ettim abi şimdi. Demin kabul edilmiyordu. Şimdi götürsün petlerini abi ki onun olsun artık ya. Yapacak bir şey yok, verdim geri. Beluga Beluga götürürken şuna bak ya yazıyor ya, bir daha kafayı yiyeceğim ya. Götürüyor bir de petleri oğlum, şaka gibi çocuk aldı petleri. Dragon'un da al yazdım. <laughs> Dragon'un da al yazdım, bunu da alsın. İsmimi de bilmiyor, Allah belanı versin gel yazdım. Bula bula benim petlerimi sikeyim. Ulan bu petlere bağlısın versene geri petlerimi yazdım. <laughs> Oğlum çocuğa verdim ya petlerini. Verdim ya Dragon Fragrama falan dedim. Beluga Beluga'yı aldı aslında. <laughs> Normalde oğlum çok iyi ya. Trippy Tropi Dragon olarak kakalıyoruz çocuğa. Aa petimi çalıyor lan, petimi çalıyor. Hey hey hey, petimi çalıyor oğlum. Yukarıdaki 17 milyonluk petimi çalmaya çalıştı. Hele hele şuna bak hele ya oğlum. Oğlum petimi çalıyordu ayaküstü. Ha. Şaka maka benim petimi de cukkalayacaktı. Bak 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 götürüyor petlerimi. Lan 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 base'ime gidiyor arkadaşlar. Petlerimi çalmaya çalışıyor oğlum. Dur dur kapatacağım bir saniye. Base'e kapatacağım, gideceğim diğer petlerini çalacağım. Aha vallahi base'e kapattım. Vallahi base'e kapattım ama kapısı kapalı ya. Abi 130 saniye ne ya? Bay bay yukarıda abi bir elinde petle bekliyor kanka. Bu çocuk nasıl çocuk ya? Şuna baksana oğlum, şurada bekliyor kanka petli elinde. Neyse getiriyorum arkadaşlar petlerini söyledim. Neyse getiriyorum petlerini al dedim. Şimdi gidip yan hesabımıza girelim. Ondan sonra da petlerini tekrardan teslim edelim. Yan hesabımı şimdi soktum abi. Niyazi de petlerini artık kavuşsun artık. Vallahi çok uzattık bu arada. Çok da uğraştık çocuklar harbiden. Abi şuradaki petlere baksanıza. 1 milyarlık 600 milyonluk bir de Dragon Cannoli. Oyunun en iyi secret'ını abi çocuktan dızladık. Bu arada bir de Dragon Cannoli arkadaşı hediye etmiş ve yeni geldi arkadaşlar. Daha bu arada taptaze bir Dragon Cannoli yani. Oğlum bak beni şeye alıyor ya. Kara deliğe alıyor, fırlatıyor beni abi. Bu çocuk nasıl çocuk ya? Bu Dragon Cannoli arkadaşlar dediğim gibi taptaze böyle 1-2 günlük falan yani. Şöyle gidip vursam mı bir anda ya, vurayım mı bir anda, bak bak nasıl kaçıyor nasıl kaçıyor, bak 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 vurayım mı? <laughs> Korkutuyorum ya bir de. <laughs> Oğlum çok iyi ya, yemin ederim çok iyi. Neyse alsın petini. Niyazi ile bayağı uğraştık bu arada. Geçen videoda da aynı şekilde yaptık ama yememişti. Bak orada bir de böyle çok sakin karşıladı ya, ben onu çok ayar olmuştum abi. Yani diğerleri en azından hadi neyse şaka yapıyorum falan demişti. O bayağı bildiğin TM yazdı. Tamam ne yapayım falan yazmıştı, anladınız mı? O yüzden çok ayar olmuştum Niyazi'ye. Şimdi gerçek bir intikam aldık abi. Niyazi kardeşim artık yapacak bir şey yok. Hakkını helal et. Petlerini ufaktan bir şaka yaptık. Yani Dragon Cannoli almışsın kardeşim, o kadar. Bir scam şakası yakışırdı yani açıkçası ona. Petlerinde böyle scamleme şakası yaptık abi Niyazi'ye. Gayet güzel oldu bence. Vallahi güzel de inandı bence yani. Çok güzel oldu. Video olduğunu söyledim bu arada Niyazi'ye. Geçen tepki lan garamı çalıyor o. Lan garamı çalıyordu az daha. Base'deki gold garamı çalıyordu oğlum. Hey hey o çekiliş kardeşim oğlum, elinde garam da götürüyordu bir anda. Oha. Dragon almışsın bir de yine. Bu hep bunun için korkuttu mu beni, engelleyip 20 dakika korkuttu dedi. Ben de Dragon almışsın bir de yine Dragon almışsın, yakışırdı şaka falan dedim abi. Şaka olduğunu söyledim artık. Helal et dedim, helal olsun da abi beni bulmaya başkası <laughs> yok dedi. Artık yapacak bir şey yok kardeşim. Başkasında Dragon yok. Sende var, anladın mı? Sende Dragon var, o yüzden sana yapıyorum ben de. Vallahi tedirgin oluyorum, başkasına yap falan dedi abi. Neyse tamamdır, yeter abi. Videoyu da artık burada kapatalım. Bu arada az önce çaktırmadan benim garamı da götürüyordu arkadaşlar. O sizin çekilişiniz bu arada. Şurada yukarıda gold garam sizlerin çekilişi.
Discord sunucumuzda da bu arada garam çekilişimiz var arkadaşlar. Ona da katılmayı unutmayın. Bu videodaki gold garam çekilişine katılmayı unutmayın. Biliyorsunuz zaten yapmanız gerekenleri arkadaşlar. Niyazi'ye de bana güvenip geldiği için videoyu artık bilmese de en azından güvendi abi. Yapacak bir şey yok. Petlerini en azından geri verdim, anladım. Sadece ufaktan bir 20 dakika böyle korktu. Niyazi'nin korkusu şerefine aşağıdan videoyu da beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.